Merhabalar. Benim adım Beyazıt. Bugün sizlerle beraber Subway Surfers kaçıncı bölüm bilmiyorum. Serimiz işte. Bu nasıl bir seri ise. Ha, mükemmel, mükemmel resim. Benim de her şeyim var yani. Yani arkadaşlar övünmek gibi olmasın ama övünmek gibi oldu. Ühü ühü. Çok ağladım. Arkadaşlar hedefimiz 50 abone. Abarttım. Ve bunu alacağız. Başladık. Arkadaşlar bugün biraz heyecanlıyım. Çünkü hiçbir şey yok. Öylesine evde oturuyorum. Az önce Minecraft oynuyordum da. Oğlum Pius. Hayır. Kafanı neden vuruyorsun? Zibilyon kere söylemedim. Kafanı neden vuruyorsun? Hoppa. Hoppa. Hop. Haber? Haber? Hı. Hı. Şu anda biraz şımarmışım. Arkadaşlar 5 Eylül'de bir tane video gelecek. Neden onu söyledim bilmiyorum. İsterseniz göstereyim. 5 Eylül'de atacağım videoyu. Nerede? YouTube. Hı. Hı. Şu videolarında var mı? Var mı? Şeylerim yok. Arkadaşlar 5 abone ne? Bunun yanına bir sıfır koymamız lazım. Bak şu. O dedi ben yap.
Şu anda bu videonun sesini kullanıp video atanlara ben bir de bir tane özel YouTuber yorum atacağım. Evet, o gizli YouTuber'ı artık videonuzu kullandıktan sonra görürsünüz. Ben şu anda bildirim açıp sadece beni etiketleyin mesela acilen tıklayıp o videoyu kullanın. Şu anda bu videonun sesini kullanıp video atanlara ben bir de bir tane özel YouTuber yorum atacağım. Evet, o gizli YouTuber'ı artık videonuzu kullandıktan sonra görürsünüz. Ben şu anda bildirim açıp sadece beni etiketleyin mesela acilen tıklayıp o videoyu kullanın.
Şu anda bu videonun sesini kullanıp video atanlara ben bir de bir tane özel YouTuber yorum atacağım. Evet, o gizli YouTuber'ı artık videonuzu kullandıktan sonra görürsünüz. O yüzden şu anda bildirim açıp sadece beni etiketleyin, mesela acilen tıklayıp o videoyu kullanın. Şu anda bu videonun sesini kullanıp video atanlara ben bir de bir tane özel YouTuber yorum atacağım. Evet, o gizli YouTuber'ı artık şu anda bu videonun sesini
Aşırı ses. Ne oluyor? Mesela arkadaşlar size bir tane gizli videomu göstereceğim. Nerede o gizli videom? Heh.
Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar vah sarışınlar.
Reklamdır.
Yar esmer kalk sarışınlar.
İki görüntüleme.
Babayla zor yarışırlar.
Ya bu nasıl iki görüntüleme olabilir ya?
Biraz tipin dağılmış gibi. Ah sarılar vah sarışınlar. Yar esmer kalk sarışınlar. Babayla
Arkadaşlar 99. Bunun daha fazlaydı galiba. Neyse. Oh. Oh. Oh my god.
şu anda bu videonun sesini kullanıp video
Oh my god. Oh my god.
şu anda bu videonun sesini kullanıp video atanlara ben bir de bir tane özel YouTuber yorum atacağım.
Oha arkadaşlar.
Evet, o gizli YouTuber'ı artık videonuzu kullandıktan sonra görürsünüz.
O nasıl?
O yüzden şu anda bildirim açıp sadece beni etiketleyin, mesela acilen tıklayıp o videoyu kullanın. Şu anda bu videonun sesini kullanıp
Arkadaşlar yakında ses gelecek. Dedim geldi. Birkaç tane kamera kullandım. Hiç bilmiyorum. Kamera, ekranı kaydedici. Ekran kaydedici. Çok fazla şey yaptım. Bir bunu yaptım. Ama ses çıkmadı. Bak sesli kayıt diyor, ses çıkmıyor. Sonra şunu dedim. Yapayım. Olmadı. Sonra Mobizen'i açtım işte. Mobizen. Teşekkürler Mobizen. Ne diyorum ben? Neyse arkadaşlar. Şimdi ben şöyle bir tane oyun buldum. Bak bu oyunu buldum. İyi oyun. Tek dediğim bu mu ya? Neyse. Ve bu aslan. Neyse.
Bu ne? Aa, logo. Zaten bizim logomuz kurt. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aman Türk milleti. Neyse. Tişört Deskin Maker. Ben kendi logomu yapacağım. No. Bari bir gireydik. Deskin. Şöyle. Bak. Bizimki mavi. Şu açık bir mavi. Color. Bu ne ya? Tişört. Sleeves, edges. Edges neymiş? Tekstür. Tamam, güzel. Tamam, sticker ekleyeceğiz. Şu bir at logosu olsun. Bak. Atla ilgili güzel bir tane tişört olsun. Şöyle tamam. Şuraya da Beyaz Pro. Halledeceğiz biz. Beyaz Pro. İsmim Beyaz Pro olacak. Color. Ne yaşanıyor? Ya devam ediyoruz. Devam. Devam devam. İyi oldu save. PNG. Şey. Share. Bekle, bunu YouTube'a koymam lazım. Fotoğraflar. Yükle. Tişört. Tişört. Heh, şu logo. Atlı bir logo eklemem lazım. Continue. Continue, continue, continue. Heh. Yanlış bir şey continue ettim. Tamam. Tamam. Şunu generate. Yo. Continue. Yok abi. Tamam. Şimdi başlıyoruz. Şöyle at ne demekti? Atın İngilizcesi horse. Horse. Horse lazım. Bana bir horse lazım. Horse lazım. Horse.
Template. Story. Ya neden olmuyor? Beyaz Pro. Neden oluşturamıyorum? Neyse. Bu işte. Nerede benim şeyim? Şey. Neydi? Canva. Canva. Candır can. Kendi sizle logo tasarlıyoruz. Ha, bunu da. At. Horsa. Şu iyi. Bu çok iyi. Ama şablonu kullanamıyorum. Bak şu da iyiymiş. Face diyor. Neyse kullanalım. Şuraya. Beyaz Pro. Şunu çıkar. Üf. Güzel göründü. Bence çok güzel göründü. İndir. PNG indir. Bunu YouTube'da paylaşayım mı? Fotoğraflar. Yükle. Woo, woo. Yes. Şimdi şey değiştiriyorum. Hemen YouTube nerede? Ha, YouTube'e. Arkadaşlar kaydediyoruz. Yer. Beyaz Baba Pro be. Yes. Şöyle. Hah. Olarak kaydettim. Hani? Hah. Beyaz Pro. Hadi değiştireyim artık şunu bekle. Ha, ben abone olur musun? Evet, abone olur musunuz arkadaşlar? Hadi artık değiştireyim. Bekle. Beyaz. Bekle. Pro. Kaydet. Ya daha 3 gün mü var? Neyse, burada Beyaz Pro gözüküyor.
Adım Beyaz Pro artık arkadaşlar. Bana Beyaz Pro diyebilirsiniz. Aa, Subway Surfers'ta bir yorumum var.
Arkadaşlar merhabalar. Benim adım Beyazıt. Bugün sizlerle beraber Subway Surfers oynuyoruz. Arkadaşlar sesimi... Merhabalar. Benim adım Beyazıt. Bugün sizlerle beraber Survivor. Küçükken bizim yapmak istediğimiz şey. Neyse. Amerika'ya gitti biraz. Neyse şunu. Neyse şu. Şu şu. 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 Neyse arkadaşlar ya, abarttım ben de. Ama bu oyunu seviyorum da. Dünyada insan kalmasın. Neyse. Bakalım ne olacak? Şimdi açmak istiyorum da neyse. Lütfen.
Sen sıkılıyor musun?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5'e uzun bir video. Evet, yanlış duymadınız. Uzun bir videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Ben zannediyorum.
Bu videoyu çok istiyordunuz arkadaşlar. Abi nasıl uzun video geliyor? Nasıl uzun video geliyor? Sonunda uzun video geldi arkadaşlar. O da bu. Uyuyakalmazsam iyidir vallahi billahi.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim. Hadi.